Beyler, bu yeni ve havalı cihazlarla üretkenliğinizi artırmanın vakti geldi. Bunları edindiğinizde kendinizi bir göreve çıkmış James Bond gibi hissedeceksiniz. Kötü adamları ses kaydını almanız için havalı cihazlar mı desek, yoksa destansı mücadelelerde kullanacağınız zırhlar mı desek bilemiyoruz. Hadi başlayalım. Yeni olan her şey eskisini unutmamıza neden olmuyor mu? Bu ayarlanabilir İngiliz anahtarı neredeyse 100 yaşında olan bir patentten ilham alınarak tasarlanmış. Yumuşak ve rahatlatıcı bir kaydırma mekanizmasına sahip. Böylelikle kıskacın boyutunu ayarlamak çocuk oyuncağı. Otomatik kilitleme özelliği sayesinde de kıskaçlar hiç yerinden oynamıyor. Bu İngiliz anahtarı paslanmaz çelik, eloksallı alüminyum ve karbon çelikten imal ediliyor ve kullanıcısına düzgün ve güçlü bir kavrama imkanı sunarak ömürlük bir alet olarak karşımıza çıkıyor. Bu şey sadece bir İngiliz anahtarı da değil. Ters çevirin ve bir şişe ya da kutu açacağı olsun. Bunu aynı zamanda bir stres oyuncağı olarak da kullanabilirsiniz. Oldukça kompakt bir tasarımı var. Bu yüzden ister alet çantanıza atabilir, isterseniz de kemerinize takabilirsiniz. Bir İsviçre çakısıyla artık kimseyi etkilemek mümkün değil ancak biz yine de bir deneyelim bakalım. İşte karşınızda gelmiş geçmiş en büyük çok fonksiyonlu çakı. Bu şey Guinness Rekorlar kitabına bile girmiş. Bu çakı 23 cm kalınlığında ve 87 ayrı fonksiyonu bulunuyor. Bu gibi çakılarda kullanılan gelmiş geçmiş her fonksiyon var. 14 bıçak, bir sürü tornavida, penseler, hepsi. Bu çakı o kadar karmaşık ki sadece elle birleştirilebiliyor. Ancak elbette o kadar da kullanışlı olduğunu söyleyemeyeceğiz. Hatta biraz dalga konusu bile oluyor. Hatta Amazon'daki bazı kullanıcılar bu çakıya Godzilla'yı alt etti, bana yeni bir ev yaptı, Megatron'a karşı olan mücadelemde bana yardımcı oldu gibi şakalar yapıyor. Diğerleri ise kendilerini birdenbire ayda buldu ya da bu silahı çıkararak yanlışlıkla nükleer bir savaş başlattı. Yani çakının bu versiyonunu kullanmak muhtemelen biraz daha güvenli olacaktır. Bu çakı çok daha küçük olmasına rağmen yine de bünyesinde 80 fonksiyon bulunduruyor. Dahası üzerinde küçük bir ekran var ve saat, kronometre, termometre ve barometre olarak kullanılabiliyor. Yeter de artar bile. CSGO sevenlerin gönüllerinde taht kuran bir bıçak varsa o da bu kelebek bıçaktır. Bu bıçaklar oyundan çıkmış ve gerçek hayatta da satılıyor. Fark edeceğiniz ilk şey hem bıçaklarda hem de sapta bulunan skin çeşitliliği. Böyle bir seçim yapmak oldukça zor olmalı. Bıçağın açma mekanizması o kadar yumuşak ki tek elinizi kullanarak açabiliyorsunuz. Güçlendirilmiş yay kilidi ise bıçağınızın yanlışlıkla açılmayacağından emin olmanızı sağlıyor.
Paslanmaz çelik bıçağı ve çinko alaşımı sapı olan bu bıçaklar oldukça keskin ve tahmin edebileceğiniz üzere dayanıklı. Bıçak takıp çıkarılabilir ve bu sayede ne zaman isterseniz sapını değiştirebilirsiniz. Tüm bunların üstüne paketten bir de güzel kılıf çıkıyor. Normal bir anahtarlık taşımanın kullanışsız olmasının pek çok sebebi var. Fazla büyük, fazla ses çıkartıyor ve cebinizde bacağınıza batıyor. Ancak neyse ki bu duruma zeki ve yenilikçi bir çözüm getirilmiş. Bu anahtarlık tıpkı bir İsviçre çakısına benziyor. Endüstriyel düzeydeki paslanmaz çelikten imal edilmiş. Bu yüzden inanılmaz derecede dayanıklı. Bu tasarım 8'e kadar anahtarı tek bir parçada birleştirmenize olanak sağlıyor ve böylece ihtiyacınız olan anahtarı bulmanız çok daha kolay oluyor. Yeni bir anahtar eklemek istediğinizde vidaları kullanarak anahtarlığı açıyorsunuz. Hatta bu aleti USB bellek ya da diğer aksesuarlar taşımak için kullanabilirsiniz. Bir tane halkası var ve bunu kullanarak anahtarlığı isterseniz boynunuza kolye olarak takabiliyor, isterseniz de araba anahtarlığınıza takabiliyorsunuz. İşte karşınızda taşınabilir bir budama aleti. Yüksek hızlı zincirleriyle dal budak ne varsa kolaylıkla kesebiliyor. Bu alet yeniden şarj edilebilen bir batarya ile çalışıyor ve böylece 25 dakika boyunca kablosuz bir şekilde kullanılabiliyor. Aletin arka tarafındaki göstergeden ne kadar şarjı kaldığını görebiliyorsunuz. Hafif tasarımı ve kaymayan ergonomik tutamacı sayesinde bu aleti tutmak oldukça rahat. Oldukça güçlü olmasına rağmen çok az ses yapıyor. Zinciri değiştirmek istediğinizde ise bunu başka hiçbir alete ihtiyaç duymadan hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kompakt ve hafif bir kılıç testere. Hızlı ve güçlü motoru sayesinde en sert malzemeleri bile kesebiliyor. Bakırmış, alçıpanmış dinlemiyor yani. LED ışığı da var ve az ışıklı alanlarda çalışmayı oldukça kolay hale getiriyor ve aynı zamanda hız ayarlı bir tetiğe ve güvenlik önlemi açısından bir emniyete sahip. Bıçağı ise saniyeler içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Güçlü bir süper kahraman gibi hissetmek için ihtiyacınız olan tek şey devasa bir süper eldivendir. Minimalist ve fütüristik bir tasarıma sahip olan bu şey sanki Tony Stark tarafından yapılmış gibi görünmüyor mu? Entegre LED panelleri ve şeffaf orta bölmesi de bulunuyor. Aynı zamanda iki farklı ışığı var, mavi ve turuncu. Tek bir düğmeyle ışıkları açıp renk modunu değiştirebiliyorsunuz. Bu eldiven el yapımı ve dayanıklı plastik ve alüminyum kullanılarak üretilmiş. Tek bir boyutta geliyor ancak neredeyse herkese uyuyor. Bataryayla çalıştığından dolayı şarj etmek gibi bir derdiniz olmayacak çünkü bir süper kahraman olarak başka şeylere koşturuyor olacaksınız. Mesele bildiğimiz kağıttan yapılma not defterlerine geldiğinde işler değişiyor çünkü üzerine her zaman çay kahve dökmek gibi bir riskiniz var. Bu hiç hoş olmazdı. İşte karşınızda neredeyse her şeye dayanabilecek olan inovatif not defteri. Bu defter özel sentetik bir kağıt kullanılarak yapılıyor ve su geçirmediği kadar yırtılmıyor da. Alıp suya batırabilirsiniz ve yazdıklarınıza hiçbir şey olmaz. Hatta defteri litrelerce aside batırıyorlar ancak yine de bir şey olmuyor.
Yoksa bildiğimiz not defterinden bir farkı olmazdı zaten. Ancak tek bir şey var. O da bu not defterindeki sayfaların mürekkebi emmiyor oluşu. Yani tükenmez kalem ya da kurşun kalem kullanmanız daha iyi olur. Boyut, renk ve sayfa sayısı gibi pek çok opsiyon var. Hatta haberciler için tek elle tutulması kolay olan bir not defteri bile yapmışlar. Bu alet sizi olabilecek tüm acil durumlarda güvenli tutmak için tasarlanmış. İlk olarak parlak bir el feneri olduğunu söyleyelim. Yanıp sönen modu yardım istediğiniz durumlarda oldukça işinize yarayacak. Ya da bu şeyi gürültülü bir siren sesi çıkarmakta kullanabilirsiniz. Artı olarak bir power bank görevi de görüyor. Yani kritik durumlarda telefonunuzu şarj edebileceksiniz. Bu şey oldukça küçük. Böylece çantanıza ya da cebinize rahatlıkla sığabilir. İster alıp cebinize atın, isterseniz de kız arkadaşınıza hediye edin. Eğer biraz güç kullanmanız gereken bir durumla karşılaşırsanız o zaman sivri ucunu kullanabilirsiniz. Eğer cebinizde ya da cüzdanınızda boş bir alan kaldıysa o alanı doldurmanın en iyi yollarından bir tanesi de budur. Bu alet kartıyla tanışın. 40 ayrı fonksiyon tek bir alette buluşuyor ve daha önce böylesine ince olanını görmedik. Bildiğimiz bir kredi kartı boyutlarında olan bu şey sadece 30 gram ağırlığında. Paslanmaz çelikten yapılmış olması da kırılmasını ya da bükülmesini engelliyor. Aletlere gelince bir sürü var. Cetvel, açacak, bıçak, tornavida, İngiliz anahtarı. Bu şeyin diğer bir gizli özelliği de takıp çıkarılabilen bir klipse sahip olması. Bu sayede kartlarınızı ve paranızı tutması için de kullanabiliyorsunuz. Görüp görebileceğiniz en tarz matkapla karşınızdayız. O kadar küçük ve hafif ki bunu bir kalemle karıştırmanız mümkün. Kullanması da en az bir kalem kadar kolay. Sadece baş parmağınızın altında bulunan tuşa basıyorsunuz, o kadar. Aynı zamanda 8 değiştirilebilir başlığı var ve bu başlıkları her türlü yüzeyle çalışmak için kullanabilirsiniz. Şarj olmak için bir USB-C girişi kullanıyor ve tek bir şarj ile ortalama 2 saat boyunca çalışabiliyor. Bir şeyler kaydetmek istediğiniz zaman iyi bir ses kayıt aleti şarttır. Bir ders olur, bir konser olur ya da aklınıza birdenbire iyi bir fikir gelebilir. Bu alet sayesinde 50 metre menzil içerisinde kalan her sesi tek bir tuşa basarak kaydedebileceksiniz. Bu alet bir çakmak boyutlarında, yani cebinize kolayca sığacaktır. 8 GB'lık bir depolama alanı var ve hafıza kartı kullanarak bunları temize çekebiliyorsunuz. Tüm kayıtlar otomatik olarak isimlendirilip sınıflandırılıyor. Bu sayede hiç zahmet etmeden aradığınız kaydı bulabiliyorsunuz. Eğer aklınıza güvenliğe dair soru işaretleri varsa o zaman bu cihaza şifre koyabildiğinizi de söyleyelim. Aynı zamanda hem MP3 hem de WAV formatında ses alabiliyor. Şarj etmek için bir micro USB girişine ve sesleri dinlemeniz için bir kulaklık girişine sahip. Hatta bir müzik çalar olarak bile kullanabilirsiniz. Mesele öz savunmaya geldiği zaman bu gibi bir kalem en az bir bıçak kadar kullanışlı olsa gerek. Bu seçenek oldukça temiz ve klasik bir tasarım olarak karşımıza çıkıyor ve en önemlisi ultra dayanıklı, titanyum alaşımından yapılmış olması.
Düz kenarları sayesinde kalemi tutmak oldukça rahat. Bu arada bu kalem elbette ki yazmak için de kullanılabiliyor. Aynı zamanda bir klipsi var ve bu sayede cebinize ya da ceketinize sıkı sıkıya bağlanabiliyor. Eğer bu kalemin biraz daha havalı görünmesini istiyorsanız o zaman gradyan renk seçeneklerine bir bakın deriz. Aynı anda stilist ve sert olan nadir aletlerden bir tanesi. Bu küçük arkadaş diğer bir taşınabilir ses kayıt aleti gibi görünse de seçtiğiniz moda göre hem ses hem de görüntü kaydı yapabiliyor. Modlar arasında geçiş yapmak oldukça kolay. Yan taraftaki kaydırıcı kullanıyorsunuz. Ekrandaki LED ışıklarsa size hangi modda olduğunuzu söylüyor. Video çözünürlüğü modelden modele değişiklik gösteriyor. Yani HD versiyonu tercih ederseniz iyi edersiniz. Hafıza kartı haznesi ise 32 GB'a kadar depolama alanı sağlayabiliyor ve buna ek olarak doğrudan telefonunuza veya bilgisayarınıza takarak veri aktarımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Tek şarjla 5 saate kadar video kaydedebiliyor. Bir araba anahtarı boyutunda olan bu küçük şey için hiç de fena değil. James Bond gibi bir özel ajan olmak için videomuzda listelediğimiz ürünlerden hangi üçünü seçerdiniz yazın bakalım.